Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yola. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardı. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik, size ya yer yok burada. Başla Ilgan ey.
Başladık Brawl Stars'a. Açtık kutuları, çıktı yine Leon, Spike,
Crow, Sandy çıkardı. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes çalıyor içerik, size ya yer yok burada. Başla Ilgan ey.
Başladık Brawl Stars'a.
E, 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 E.